Ey halkım! Bana muhalif olmanız sakın sizi Nuh halkının yahut Hud halkının veyahut Semud halkının başına gelen felaketler gibi bir musibete uğratmasın. Lut halkı ise zaman ve mekan bakımından zaten uzağınızda değil, bari onların başına gelen felaketten ibret alın. Rabbinizden af ve mağfiret dileyin, sonra günahlarınızdan tevbe edip ona sığının. O sizi affeder ve korur. Çünkü Rabbim Rahim'dir, Vedüddür, pek merhametlidir. Kullarını çok sever. Halkı ise Şuayb dediler. Söylediklerinin çoğunu anlamıyoruz, kabul etmiyoruz. Hem içimizde seni pek zayıf görüyoruz. Eğer senin 3-5 kişilik akraba grubunun hatırı olmasaydı seni taşa tutar linç ederdik. Bizim nazarımızda senin hiç önemin yoktur. Şuayb, ey halkım, demek akrabam sizin nazarınızda Allah Teala'dan daha mı kıymetli ki siz onun buyruklarını arkanıza atıverdiniz? Ama şunu hiç unutmayın ki Rabbim yaptığınız bütün şeyleri ihata etmekte, bilmektedir. Ey halkım, siz var gücünüzle elinizden geleni yapın, ben de vazifemi yapıyorum. Zelil ve perişan eden azabın kime geleceğini ve asıl yalancının kim olduğunu yakında bilip öğreneceksiniz. Gelecek azabı gözleyip bekleyin. Ben de gözlüyorum. Azap emrimiz gelince tarafımızdan bir lütuf olarak Şuayb ve beraberindeki müminleri o azaptan kurtardık. Zulmedenleri ise o korkunç ses bastırıverdi de diyarlarında çöke kaldılar. Sanki hiç orada yaşamamış gibi oldular. Evet, Semud halkı defolup gittiği gibi Medyen halkı da defoldu gitti. Musa'yı da ayetlerimizle ve özellikle pek aşikar bir delil ile Firavun'a ve ileri gelen yardımcılarına peygamber olarak gönderdik. Ama adamlar tuttular, Firavun'un emrine tabi oldular. Oysa Firavun'un emri tutarlı ve doğru bir emir değildi.